Şimdi bu ara burulucu kurumun hocam bana göre e, vereceği mücadelelerin başında, bilmiyorum hem fikirsiniz sanırım, üçüncü ligde uygulanan otuz yaş uygulaması.
Ya bu zaten
Benim uzun yıllardır üzerinde durduğum, herhalde yanlış hatırlamıyorum ama beş veya altı program boyunca üst üste dile getirdiğim bir uygulama. Şimdi bununla ilgili de fikirlerinizi tek tek alacağım.
ya bu zaten bizim en büyük sıkıntımız o. Bir kişinin çalışma hakkını, özgürlüğünü elinden alıyorsunuz. Bu insan haklarına bir kere yani saygısızlık.
Aynen hocam.
Yani bir futbolcu başka bir iş yapamıyor, ticaretle uğraşamıyor. Ticaretle uğraşsa zaten ya kandırıyorlar, batırıyorlar. Yani yapabileceği en iyi iş futbolculuk, futbolculuktan sonra antrenörlük. E siz bir de belli yaşa gelmiş, yirmi yedi yirmi sekiz yaşında, otuz yaşında, yani Avrupa'da futbolcu kırk bir yaşına, kırk iki yaşına kadar, kırk beş yaşına kadar amatörlüklerde oynayan profesyonel futbolcular var. Bu meslek, bu, bu, bunu işi olarak yapıyor, ekmek parası olarak yapıyor, ailesini bu şekilde geçindiriyor. E şimdi bir oyuncunun otuz yaşındaki özgürlüğüne yani kontenjan koyup yani beş tane, e öteki oyuncular hakları ne olacak bu oyuncuların? Yani nasıl ev, evlerine ekmek götürecekler? Yani çalışma özgürlüğünü bir kere bu insanların elinizden alacak. Yok başka iş yapsınlar gibi söylemler oluyor. Ya böyle bir şey var mı?
Hocam otuz yaşına kadar hepiniz e, ekmeğinizi, evinize olan ekmeği futboldan götürdünüz. Futbolun dışında hiçbir mesleğiniz olmadı. Zaten olma lüksü yok çünkü profesyonel futbolculardınız. Ne demek siz otuz yaşına geldiniz bu ligde oynayamazsın.
Şimdi Kemal Bey, insan haklarının eşitlik ilkesine aykırı bir kere bu. Yani siz ee, şu yaştan sonra futbol oynama hakkına sahip değilsiniz. Bir statü belirliyorlar. Bu yaştan sonra bu ligde siz futbol oynayamazsınız deniyor. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir uygulama yok.
Alt ligde oynuyorsunuz, üst ligde oynuyorsunuz, o ligde oynayamıyorsunuz.
Bakın bu, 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 bu damdan düşer gibi yapılmış bir çalışmaydı.
Hocam kimin icadıydı bu? Ben merak ettiğimden soruyorum.
Ya kimin icadı olup olmaması önemli değil. Ya bir kere bunun, yani bu kanunu çıkart, yani bu yasayı çıkartanların, yani bu uygulamanın kaç yıldır bu uygulama var hocam? beş, beş, dördüncü, beşinci yılı değil mi?
Dördüncü, beşinci yılındayız.
Yani dört yılda Türk futbolunda bu uygulama ne kazandırdı?
Onu zaten ben her programda sordum.
Şimdi He, eğer bu, bu, bu yasayı uygulayanlar çıkıp yani Türk futbolunda son dört yılda şunu şunu kazandırdı deseler, e onu da diyemiyorlar.
Yanıtım yok.
Bir şey yok, bir şey kazandırdı yok. Yani sadece genç oyuncularla üçüncü ligde yani belli yani belli sınırlamaları, yani genç oyuncu oynasın babında çıka, çıktı belki bu. Yani Bu yasa. Ama baktığımızda e, genç oyuncular tecrübeli oyuncularla bir yerlere gelirler. Kendi işlerinde çok fazla e, yeteneklerini e, yani bir orta sahada çok tecrübeli bir oyuncunun genç oyuncudan yapacağı katkı, ilerideki genç forvet oyuncusuna yapacağı katkı çok daha farklıdır.
Hocam hiç uzağa gitmeyin. Örneği kendinizden verebilirsiniz. yetmiş bir doğumlusunuz. Sakarya'da kaç yaşında oyun?
on beş yaşında oynadım ben.
Yani demek ki bir teknik adam güvendiği futbolcusu yaşı kaç olursa olsun oynatacak.
on yedi yaşında oynadım ben. Oynatacak yani bu ya, yaş sınırı yok yani oyuncu on yedi.
Sizler de teknik adamsınız. Nice gençleri sahaya sürdünüz.
Şimdi katkı sağlamak için hemen bir şey söyleyeyim. Kime sordunuz?
O da ayrı bir soru.
Bakın şimdi. Bu düzenlemeyi yaparken kime sordunuz? O zaman sormadınız, bugün soracaksınız sendikaya. Bir bilen olarak bu sektörün içindeki yaşayan, bu sektörü yaşayan unsurlar olarak sendikaya soracaksınız. Diyeceksiniz ki geleceksiniz. Biz böyle bir düzenleme yapmak istiyoruz. Bu düzenlemenin artıları ne? Eksileri ne? Ne getirir, ne götürür? Ortak yapılacak bu işler. Ben yaptım, oldu. Birisi e, kuyuya taş atıyor. Ondan sonra hep birlikte onu çıkartmaya uğraşıyoruz. Ne getirmiş bugüne kadar Türk futboluna?
Aynen öyle. Ben üçüncü ligde görev alan tüm teknik adamlarla yaptığım görüşmelerde şu ana kadar takıma abilik yapabilecek ki onu ne demek istediğimi çok iyi biliyorsunuz. Futbol takımlarında abilik, kaptanlık yapabilecek futbolcu bulamadıklarını söylüyorlar hocam. Kaptanlığı veriyorsun yaşı yirmi altı, öbürü yirmi beş, diğeri yirmi yedi.
Bir hikayemi anlatayım. İşte az önce söyledi Rahim Hocam da. Sakaryaspor'da profesyonel takım oyuncusuyuz. Amatör olarak oynayabiliyoruz o zaman biz genç oyuncular olarak.
Tabii o zaman.
O, o şey vardı. Şimdi yok. Hepsi profesyonel olmak durumunda. Bir şeyi yanlış yaptım. Ee, Tuna abi, Murat gel dedi oğlum buraya. Tuna abi bugün e, Türkiye Futbol Federasyonu Eğitim Dairesi'nde çalışan önemli antrenörlerden biri.
Biraz.
Yanlış yaptığım şeyi, şeyin doğrusunu bana gösterdi. İşte takımlarda genç oyuncular yetişirken, e, gelişirken o abilerin çok büyük önemi ve faydası var oyuncunun yetişmesinde. Siz üçüncü ligde e, yaş sınırı getiriyorsunuz. yirmi dört ile otuz yaş arasında dört kişiyi oynatıyorsunuz.
Yani kulüp genç oynatmak istiyorsa yine oynatsın canım. Yani problem değil yani.
Tabii kimse zorlamıyor.
Tabii, tabii, tabii kimse kimseyi zorlamıyor.
Kimse kimseyi zorlamıyor ki. Yani kulüp on sekiz ile yirmi, on altı ile yirmi iki yaş arasındaki bir genç takım oluşturmak istiyorsa yine oluştursun. O onun bir şeyi ama e, yasak koyarsan otuz yaş üstü oyuncu oynayamaz. E, oyuncu nasıl işini yapacak? Onun hakkı ne olacak yani?
Bir de hocam aklın yolu da bir.
O önemli yani.
Ee, Hakan hocam e, sizle de paylaşalım. E, takım sporlarında mesela Basketbol Federasyonu bu konuda güzel bir yumuşak bir bölge getirmiş. Diyor ki şu yaş sınırlamasındaki oyuncuya şu kadar süre sezon boyunca şans vereceksin.
Yani şunu oynatamazsın, bunu oynatamazsın demiyorum. Dilediğini oynat ama atıyorum yirmi yirmi üç yaş aralığındaki sporcuna da sezon boyunca şu kadar süre şans tanıyacaksın. Böyle de bir uygulama getirilebilir.
Tabii ge- ge- gençler voley, voleybolda o da doğru.
Bu nasıl olur?
Voleybol.
Bu nasıl olur? İşte ortak bir çalıştay yaparak olur. Masanın her tarafında oturan insanlar sektörün içinde, federasyonu da, antrenörler de, efendim e, futbolcular da böyle masanın etrafına oturulacak, sendikada oturacak. Doğru birdir. Herkesin doğrusu ortaktır. Ortak olması lazım Türk futbolu adına. Bir, bir sorun daha var. E, askerlik.
Evet.
Şimdi bakıyorsunuz Süper Lig'de, ikinci Lig'de oynayan oyunculara askerlik şeyi var, e, yasası var. otuz sekiz yaşına kadar askerliği erteleyebiliyor. Üçüncü Lig'de oynayan oyuncuya erteleme yapmıyorsun. E, yine eşitlik ilkesi var burada. Yine bu ortaya çıkıyor. Bu, bu çifte standart değil mi?
Evet.
Bunu neyle e, ifade edebilirsiniz? Nasıl anlatırsınız?
Hocam kendi içinde o kadar tezat bir uygulama ki. Şimdi bir örnekte garip gelebilir ama siz bugün bir beden eğitimi öğretmenini otuz dokuz yaşında öğretmen yapabiliyorsunuz. Aldığı K P S S puanıyla. kırk yaşına kadar olabiliyor. kırk yaşındaki adam eşofmanlarını giyip okulundaki çocuklara beden eğitimi dersi verebilirken otuz yaşındaki adam o ligde mücadele edemiyor. Böyle bir uygulama olabilir mi hocam ya?
Olmamasını, olmaması gerektiğini ifade ediyoruz, düşünüyoruz. Bunun için de çalışmalar yapacağız zaten.
Ben bununla ilgili federasyonla sendikamızı kurmadan önce bir görüşme yaptım. Dedim ki hangi mantıkla bu otuz yaş sınırını koydunuz? Benim karşıma ilk getirilen şey, üçüncü lig gençleştirilecek, üst liglere altyapı oluşturulacak. Üçüncü lig gençleştirilecek, milli takıma oyuncu vermesi adına faydalı olacak. Bunları oturdum internetten şu anda üçüncü liglerde oynayan, milli takımlarda oynayan kaç tane oyuncu var diye baktım. Bir tane bulabildim. U on dokuz, U yirmi, U yirmi bir, U yirmi iki milli takımlarımızda maalesef ki bir tane oyuncu. Üçüncü liglerde oynayarak bu milli takımlara çağrılmış. Yani bu tezlerini kendi kendilerine çürütmüş oldular. Döndük öbür taraftan dedik ki nedir bu yaş? Niçin e, bu yaşa bu kadar karşısınız? Çok katı federasyon şu anda. Yaş sınırına müthiş derecede katı ve kesinlikle kaldırmayı düşünmüyor. Yumuşatmayı dahi düşünmüyorlar. E, bu yaş grubundaki oyuncular oynarsa üçüncü ligde şike olaylarının daha fazla olacağı, daha fazla olacağı konuşuldu.
Hmm. Çok güzel. Çok güzel.
Şimdi e, bizler
Yaşlı oyuncular mı yapıyor şikeleri?
Şike yaşlı oyuncular yapıyor.
Bizler futbolun içindeki insanlarız.
Böyle bir sonuç elde ettik şu an.
Futbolun içindeki insanlar çok rahat bilirler ki markette ekmek satmak gibi bir şey değildir maç satmak. Maç satmak başka bir boyuttadır. Yani yirmi yedi yaşına geldi diye bir oyuncu maç satacak mı? Hayır, asla satmayacak. Ben kendilerine bunu anlattım. Çok dedim, e, bu yaş grubunda olup da çok özel insanlar var. Siz bunları nasıl aynı kategoriye koyabiliyorsunuz ve bu yaştaki insanların olduğu bilgin temiz olmayacağını düşünüyorsunuz?
Çok tertemiz futbolcularımız var bizim.
otuzun üstündekiler potansiyel hırsız muamelesi görüyorlar.
Maalesef.
Futbol yetenek işi yani eğer kulüp o futbolcunun yeteneğine, bilgisine güveniyorsa alır zaten kulübünde oynatır. Değilse isterse on sekiz yaşında olsun, isterse kırk yaşında olsun zaten oynayamayacak. Yani bu işi yeteneğine göre değerlendireceksin.
Başka bir şey daha söylendi bana. Gene Futbol Federasyonu'nda şu anda çok yetkili olan bir insanla bu telefon konuşmasını yaptım. Ee, tesislerde belli bir yaş grubunun üstündeki oyuncuların kardeşlerine, kendinden küçük oyunculara iyi örnek olmadığını, sabahlara kadar internetlerde e, yazışmalar yaptığını ve kötü örnek olduğunu söylediler. Gerçekten futbolun içinde olan insanların bu tarz düşünceleri çok acı.
Saçma sapan
Fakat
Çok acı.
böyle bir böyle bir düşünce var mı yani?
e, ben gülüyorum hocam, kendimi tutamadan gülüyorum. Ha bir de son aldığım duyumu sizlerle paylaşayım. Ha üçüncü ligi hallettik ya, şimdi kapıda dördüncü lig var. Peki bu dördüncü lig neyden çıktı? Bakın olayın öyküsüne. Bölgesel amatör ligi biliyorsunuz. Üçüncü senesi. İlk senesi gruplarında birinci olanlar direkt üçüncü lige çıktı.
Evet.
Geçtiğimiz sezon ikinci yılında ilk ikiyi paylaşan ekipler Türkiye Şampiyonası'nda playoff oynadılar. Bu sene statü tekrar değişti.
Tekrar bir bir
Gruplarında birinci olanlar direkt üçüncü lige alınacaklar. Diğer takımlar serzenişte bulunmuş. Hani biz eskaza ilk birinciliği kaçırırsak akıbetimiz ne olacak? Bari bizim için de bir playoff yapın. Demişler ki siz sakin olun, hiç sinirlenmeyin. Grubunda ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci olanları biz kuracağımız dördüncü lige alacağız. Şimdi de dördüncü lig kapıda, <clears throat> üçüncü lig bitti.
Çözdük sorunlarımızı.
Hallettik, sıkıntı kalmadı. Her şey süt liman. Dördüncü lige getirip dayattık. Bu aldığım duyum ama bana da mantıklı geldi çünkü bu sene playoff oynanmayacak. Çünkü her yıl değişen bir statü karşımızda.
Şimdi tabii e, konular böyle farklılaştıkça e, şeyler de artıyor. E, çok da dağılma, da, dağılmamak.
Aslında bu konular sizin direkt konularınız olacak hocam,
Yani bir,
Direkt
sıkıdır.
yok yok
konularımız.
<laughs>
yani
Ve biz dördüncü ligin olmasını istiyoruz.
Ben de istiyorum.
Ya kulüp kulüp sayısı ne kadar artarsa
evet
Tabii ki, tabii
profesyonel
evet evet
ki.
oyuncular da o kadar e, çalışma imkanı bulacaklar.
evet. Bakın ben bir çalışma yapmıştım iki bin altı yılında, hemen o, o söylediğinize e, denk geldiği için söylüyorum. iki bin altı yılında Almanya'da e, lisanslı sporcu sayısı ülkenin yüzde otuzu. seksen milyon nüfus var, yirmi dört milyon lisanslı sporcu var Almanya'da. Türkiye'de yetmiş milyon nüfus var o dönemde. yedi yüz yirmi beş bin lisanslı sporcu var. Yani sıfır nokta seksen sekiz. Birinde yüzde otuz, birinde sıfır nokta seksen sekiz. Sporun her dalında gençliğin e, spora teşvik edilmesi, kötü alışkanlıklardan uzaklaştı, uzaklaşılması ve sağlam bir karakterin e, gençlikte oturması için spor en önemli unsurlardan biridir. Onun için kulüplerimizi e, ne kadar çoğaltabilirsek, e, Spor merkezlerimizi ne kadar çoğaltabilirsek e, biz e, sağlıklı e, bir gelecek nesil yetiştirmek için e, başarılı olacağız, fayda sağlamış olacağız ülkemize. Onun için spor kulüplerinin çoğalması e, olması gereken şey diye düşünüyorum.
Mutlaka. Hatta bununla ilgili bir araştırma yaptığımda İsveç'teki bayan futbol takımı sayısı ülkemizden çok çok fazla hocam. Enteresan ama bir gerçek. Bayan futbolla ilgili bir araştırma yaptığımda karşıma da bu çıktı. Zaten Murat Hocam da hemen teyit edeyim. Ülkemizde lisanslı sporcu adedi yüzde bir. Yani sıfır nokta seksen sekiz futbolcu adedi. Toplamda tüm spor branşlarını ele aldığımızda da yüzde biri olur.
Ama biz takım sayılarını azaltıyoruz liglerde.
Evet. Biz bir şey...
Yani dört, yani dördüncü ligin olması mantıklı.
Bir de öyle gariplik yaşıyoruz hocam.
Daha çok takım olacak.
Evet.
Daha pros, çok profesyonel takım olacak.
Biz bir şeyi yanlış yapıyoruz. Yani o yanlışları bizim düzeltmemiz lazım. Bulup düzeltmemiz lazım. E, e, bugün geçtiğimiz yıl Almanya'da e, iki milyon civarında yanılmıyorsam bir şey var. E, gurbetçi nüfusumuz var. Yani artık bir şekilde de Alman vatandaşı olmuş e, Türk insanı var. Bakın iki milyon, iki küsür milyon Türk e, insanın içinden e, dünyanın en büyük takımında üç tane Türk oyuncusu var.
Zaten toplam milli takımlarda yirmi sekiz tane hocam.
Geçen, geçen, geçen yıldan bahsediyorum. Real Madrid'in üç tane Türk oyuncusu vardı. Nuri Şahin, Hamit Altıntop ve Mesut Özil. yetmiş milyonluk nüfusta üç tane Almanya'nın çıkarttığı üç Türk oyuncuyu biz çıkartamıyoruz. Neden?
Ve bunların hocam genetik mirası da aynı.
Aa, tabii tabii. Yani
Özbeöz Türk çocukları bunlar.
neden?
Sistem.
O zaman bizim sistemimizde bir yanlışlık var. Bunu düzeltmek için e, çaba sarf etmek durumundayız. Hep birlikte. Evet.
Şu an hocam Alman milli takımlarında, yani genç takımları kattığımızda yirmi sekiz tane Türk futbolcu yer alıyor.
Bırakın A, A milli takım sallanırdı eğer gurbetçi oyuncularımız olmasaydı. Şu anda A milli takım sallanırdı.
Evet. Sizleri bekleyen...
Hocam bir de şey de var yani şimdi tamam e, belki federasyon şimdi yavaş yavaş şey alıyor. Yani bu süreç, sürece nasıl geldik? Hani bizim dediğimiz gibi doksan jenerasyonu iki bin ikiye kadar Türkiye'de futbol, yabancı futbol oynayan ligler, Süper Lig'de oynanan oynayan yabancı futbolcu sayısı üçtü, dört, beş, altı, ona kadar çıktı. E ne zaman sayı çoğaldı? E, Türk futbolundaki düşüş de başladı. Yani bu bana göre yabancı sayısındaki artış da çok önemli.
Evet.
E, Türk futbolcusu Bank Asya'ya kayıyor. Bank Asya'yı, yani Bank Asya'da P T T Ligi geçen sene Bank Asya'daydı. Yani artık oralardan oyuncu bakmak zorunda kalacaksın. Orayı da kimse takip etmiyor zaten. E zaten e, hep dört büyüklerin oyuncularından kurulu bir sistem var. Yani bizim e, dönemimizdeki işte Gençler Birliği'nden ben gitmiştim, geliyordum. E şimdi yine Anadolu kulüplerinden çok az oyuncu var. Ya bunu kırmak lazım. Yani Anadolu kulüplerindeki yetenekli oyuncular da milli, yani ille büyük takıma gelmesi gerekmiyor ki milli takım oyuncusu olması için.
Evet.
Ya bunun, bunun da yabancı sayısının muhakkak e, çözüm bulması gerekiyor.
Yani Süper Lig'deki oyuncuların, profesyonel oyuncuların işte Avrupa'da biliyorsunuz e, İtalya'da e, yabancı sayısının artması, İtalya'daki e, milli takımının e, dünyada sıralamasının düşmesinden sonra İtalyan Futbolcular e, Derneği Sendikası ayaklandı. Liglere çıkmadılar, maçlara çıkmadılar.
Evet. O anlamda İtalyan futbolcular gerçekten duruş sergiliyor.
Yani İngiltere, İngiltere'de aynı, Fransa'da, İspanya'da aynı şekilde e, profesyonel futbolcular ikinci ligdeki, yani Süper Lig'de, La Liga'da oynayan oyuncular ikinci ligdeki oyuncuların hakları için ligleri ertelediler. Yani oyuncular haklarını alamıyorlar, paralarını kazanamıyorlar. Büyük sıkıntıları var. Yani bu duyarlılığı e, profesyonel Süper Lig'deki e, oyuncuların da kulüp e, büyük özen göstermesi gerekiyor. Sadece alttaki oyunculardan destek beklememek gerekiyor.
Evet, diğer yanda tabii bunlar eğitimle oluyor. Eğitimi yapacak kim, kişiler kim? E, antrenörler. Antrenörlerin de eğitiminin ciddi anlamda ele alınması lazım federasyon bazında. Artı bu antrenörler eğitilirken bu antrenörlerin e, istihdamının da sağlanması lazım. Bugün herhalde on beş bin civarında, tam olarak rakamı bilmiyorum, on beş bin antrenör var bu ülkede.
on beş bin.
B'den başlıyor.
Şu anda Bal Ligi dahil iki yüz seksen dört takım var hocam. Bal Ligi dahil.
Şimdi yani bunun amatör takımları var, e, alt ligleri var, üst ligleri var.
Tabii şeyler falan değiş.
Ama bu antrenörleri efektif olarak kullanmak için çalışma yapmak zorundasınız. Zorundayız, artık zorundayız. Biz de bu işin içindeysek eğer. Ee, okullarımız var. Okullarda üç tane, dört tane okulu birleştirip bu okula birer tane futbol koçu atayacaksınız. Bu okullara basketbol koçu atayacaksınız. Ki yetenekler böyle çıkacak oralardan. Yetenek tespiti yapılacak. Yetenekli oyuncu tespiti yapılacak. Her şeye göre.
Şu an hocam bir antrenör bir sezon içerisinde kaç kulüple mukavele yapabilir?
İki kulüple
İki.
İki kulüple.
çalışabiliyor.
Bir kulüp kaç antrenörle anlaşma?
Sınırsız.
Sınırsız.
Bu da, bu da bir problem. Bu da problem. Yani
Ben asıl bir önemli konuya daha değinmek istiyorum.
Tabii.
Şu anda A diploması olan, U E F A A diploması olan arkadaşlarımız teknik direktörlük kursuna katılma haklarını gerekli e, aşamayı geçtiklerinde bu kursa katılmaları için otuz bin lira Türkiye Futbol Federasyonu ve TÜFAD hesabına para yatırmak zorundalar. Türkiye'nin ekonomik şartlarına bakarsak otuz bin lira çok ciddi bir rakamdır.
Evet.
Çünkü Türkiye'de antrenörlük yapan herkes Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta oynamamıştır. Alt liglerde oynamıştır. Bu insanların önü otomatikman kapanıyor. Bir kere bu bir hizmetse Türkiye Futbol Federasyonu bu hizmeti ücretsiz vermelidir. Bu çok önemli bir konudur. Antrenör arkadaşlarımız için ciddi bir sıkıntı.
ya da makul rakamlarla olmalıdır.
Ya da makul rakamlar. Ya da makul rakamlara dönmeli.
Sıkıntı hocam gerçekten de yani yapılanmada bir sıkıntı var. Ee, veya o sert duruşlarda bir sıkıntı var. İşte Murat hocam söyledi yani geri adım atmayı düşünmüyorlar diyor üç, otuz yaş uygulamasından da bu, bu şekilde de yürümeyeceği ortada.
Kesinlikle. Yani bizim önümüzde bu çok ciddi bir mücadeledir. Sendikamıza katılımlardan çok memnunuz ki her geçen gün artarak devam edecek. Ee, sayımız arttığında da biz bununla ilgili federasyonla ciddi boyutta bir kavga demeyeyim ama tartışmaya gireceğiz.
Önce bir güç olacağız. Yani bu işlerin tabii,
İşçi sendikaları gibi düşüneceğiz orada.
Evet.
tabii, tabii, tabii. Önce ciddi bir güç olacağız. Tüm e, bu sektörde çalışanlar bu sendikaya sahip çıkacaklar. Onlar sahip çıkarsa biz onlar adına her platformda oturup konuşma gücünü kendimizde buluruz. Aksi takdirde bulamayız, yalnız kalırız ve onlar yine kahve köşelerinde, soyunma odalarında bireysel olarak eleştirilerine devam ederler. Oralarda yapmayalım. Herkesin önünde, Türkiye'nin önünde olması gereken platform, platform, platformlarda bu işlerin çözümüne gidelim. Çözümünü e, birlikte e, bulmaya çalışalım.
Antrenörlerden bahsettik hocam. E, herhalde bir akım mı diyelim veya rüzgar, şu anda dört büyük dediğimiz takımların başındaki hocaların hepsi yerli hocalar. Keza milli takımın başındaki hoca da yerli.
Yani yıllardır istediğimiz bir şey bu zaten.
Evet.
Ee, ben açıkçası e, hem Gençler Birliği'ne de çok değerli hocalarla çalıştım. Sakaryaspor'da özellikle yine aynı şekilde hep yani yerli yabancı. Hani Beşiktaş'ta işte isim Benjamin Toshack, Skala, Daum, Brigel. E, bu hocalarla çalıştım. Bunlar dünyanın sayılı antrenörleri, teknik direktörleri. Bizim son zamanlardaki aldığımız eğitimler, yeni anlayışlar, e, açıkçası gerçekten karşılaştırdığımızda hiçbir fark yok.
Hocam pro lisans dediğiniz olay zaten dünyanın her yerinde aynı ölçekte verilen bir lisans.
Evet.
Yani bu İngiltere'de verilmiş, Avusturya'daki bir hoca almış, fark eden bir şey yok. Madem böyle bir uygulamaya gidildi, dünyadaki tüm yenilikler ülkemizde de takip ediyor.
Zaten pro lisans olayı çok geç geldi ülkemize. Yani bu belki yıllar önce gelmesi gereken bir şeydi ama e, pro lisansa ulaşmak için zaten belli bir ka- e, kademelerden geçmek gerekiyor. İşte B, B antrenörlükten başlıyorsunuz, e, B lisansından pro lisansa kadar belli bir süreç geçmesi gerekiyor.
E, onları geçtikten sonra zaten pro lisans alıyorsunuz. Ben şu anda zaten e, pro lisans kursuna devam ediyorum. E, onu aldıktan sonra artık en üst düzey teknik direktör oluyorsunuz. Dünya, dünya, dünyanın her yerinde çalışma şartlarını e, yakalayabiliyorsunuz.
Daha üstü yok zaten.
E, dünya, elli üç ülkede, Avrupa'da, dünyada elli üç ülkede bu lisans sahip olan e, koçlar, teknik direktörler e, çalışma imkanına sahip oluyor. Yoksa ben bu lisansla gidip A- A- Almanya'da ya da İngiltere'de herhangi bir kulüpte iş başvurusunda bulunma şansım yok. Çünkü böyle bir lisansım yok. Ya bu lisansı aldıktan sonra zaten hem e, liglerdeki e, o, o hoca teknik direktör kalitesi de artacak. Yani çünkü yapılan yeni çalışmalar gerçekten e, çok kaliteli. Çok şeyler öğreniyoruz kursta da. E, kendimizi de geliştiriyoruz tabii dünyada e, yapılan gelişmeler e, açısından. E, bundan sonra Türk futbolu, yani Türk antrenörlerin elinde daha iyi yerlere geleceğine inanıyorum ben. Yani başta milli takım hocası, yani hep her sene yıllarca deriz Türk milli takımları e, Fatih Hoca, Mustafa Hoca ile çok büyük başarılar imza attı. Yani Hiddink geldi, belki dünyanın en iyi teknik direktörlerden birisi.
Evet.
E, faydalı olamadı. Şimdi Abdullah Hoca geldi. E, ona e, kötü gidişatta destek vermemiz gerekiyor. Yani sonuçta bir Türk teknik direktörü e, elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Başarılı olur, başarısız olur. Ya bu zaman bir sözleşme vardı, federasyon. Ama bunu e, hoca, hocalarımızı yerden yere vurarak hiçbir yere gelemeyiz maalesef.